Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cafer Mert. Bugün arkadaşlar yeni bir güne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimle Brawl Stars oynadığımız videosu çekiyoruz arkadaşlar. Tekrardan önceki arkadaşlar videoda bu 15 yazmıştı. Bu Rico'yu çıkartmıştık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Rico'yla knockout oynayıp şu yıldız jetonlarını alacağız arkadaşlar. Geçiyoruz hem de bizim tarzımızda. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için like atıp abone olup videoma yorum atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Burada küçük küçük izlenmeye başladık. Bu beni gerçekten motive etti. Devam etmese bile ben devam etmeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, bunu da. Wait. Yanlışlıkla bastım. Neyse, kazandım. Kazandık. Çok boş bir ulti at. Şu yıldız jetonlarını toplayalım bari de. Neyse, devam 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 devam. Öldüm orada ya. Bayağı azaltmıştım canı, neyse. İnşallah bizimkiler. Aha, çok iyi. Bayağı bir can azalttı. Çok çok iyi. Can az. Bu arada arkadaşlar daha çok Brawl Stars videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Önceki videolarım gibi. Ya abi ya. <laughs> Yeni oyun. Yeni oyun. Taş ama az daha gep. Zorluyorum kendimi. Arkadaşlar Crow'u aldım. Ara sıra unutuyorum ya. Helal lan takım. Helal. Devam arkadaşlar.
Hayır, alamadım ya. Hadi kuz. Nani, Nani çok pis. Arkadaşlar, şimdi tek başıma deniyorum bu sefer. İnşallah bu sefer olacak. Allah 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 Allah. O da bana vuruyor, ben de ona vuruyorum. Şöyle soldan sızarsam. Ya bu nasıl karaktermiş? Tamam, çok güzel. Devam arkadaşlar. Ya sniper, git kardeş işine. Adam AFK la. Arkadaşlar. Karşı ben. Yes arkadaşlar. Bu da bitti. Bu da bitti. Bunu da kazandık. Şimdi bu ne var? Ayna. Oyun. Hop. Görüşürüz kardeş. Şöyle şöyle spam spam spam. 4000 kaldı. Yes! Arkadaşlar bu da bitti. Knockout da bitti. Bu da bitti. Bu videoda trompet. Bu herhalde şey. Aynen. Bunu şimdi yapmayalım. Başka ne var? Bu soygun var. Hadi arkadaşlar. Hop. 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 Çok güzel. Çok güzel kasanın içinden geçtik. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ben Brawl Stars kanalıyım. Çünkü Brawl Stars izleniyorum. Demek ki Brawl Stars'ı iyi izletiyorum arkadaşlar.
Ya da YouTube beni Brawl Stars öneriyor. O zaman YouTube nasıl öneriyorsa öyle videolar çekeceğiz. Arkadaşlar, o da villa gelsin mi? Ev turu. Yok daha neler. Kendi evime çıkarsam, daha doğrusu ailem değil de kendi evim olursa belki. Ama ekipman vlog gelebilir. Bakın bu çocuk nelerden nerede video çekiyor. Bu arada kazandık. Videolar çekiyor, hangi programlar kullanıyor. Ya pek bir program kullanmıyorum aslında. Bir iki tane falan. Ekipmanım da neyse onu söylemeyeyim. Söylemeyeceğim. Temizlik ister misiniz ya öyle kameralarla falan, telefon kamerasıyla video falan çekmemi? Ne bileyim dışarıda video çekerim gezerken falan. Ya da ev vlog gibi olabilir ama şu an oyun. Bir de arkadaşlar ben canlı yayın açmayı düşünüyorum da ne zaman, nerede, YouTube'da mı açsam, Twitch mi? Twitch değil, Kick olabilir belki. Çünkü arkadaşlar ben önceden Nimo TV'de, Nono Live'da canlı yayın açıyordum bir iki defa. Genellikle 100-200 izleniyordum. Ortalama 100-200 izliyorlardı beni. Helal Colt. Ye bunu da. Bunu da sen ye. Yedi. Abi biz nasıl iki ya? İkiyiz biz. Neyse arkadaşlar, tekrardan deneyelim. Evet arkadaşlar, yeni game, yeni maç. Darla video çekiyorum. İnternete çekmiyor. Oha, nasıl öldüm? Bu elle başar sanırım. 8-8 eşit gidiyoruz şu anda. Hayır ya. Ya nasıl olur ya? Allah'ım ya Rabbim, adam atmak istiyorum. Çünkü her şey tanımda 15-20 dakika yetiyor. Hatta fazla olmuştur. Mantığında. Güzel olur bence. Deneyebilirim. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da kazandık. Arkadaşlar bunda ya başka videoda ya video dışında bir yerde alırız artık bugün. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atıp bana destek verirseniz sevinirim. İzlemeyi, yani izleyebildiğiniz kadar izlemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü siz ne kadar çok izlerseniz, ne kadar çok videoyu atlamadan geçerseniz, uzun süre izlerseniz YouTube beni o kadar öneriyor. Kanalım o kadar büyüyor. Şükürler olsun ki izleyenler, YouTube beni bazı videolarımı önerdiği için 100, 200, 300 falan izleniyorum. Short'ta 2000 izlendim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bir dahaki videoda dediğim gibi bu kalanları toparlayabilirim. Bir başka video konusu da aklımda var. O video da güzel olabilir ama o video uzun olacağı için belki canlı yayın da açabilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.